Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. İkinci videom geliyor. <laughs> İzleyin can dostlarım. Vallahi ben batlıcan yemeğimi pişirdim bir pakır. Şöyle. Ondan sonra balığım vardı, balığımı da kızartıyorum canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Benim ayağıma bir terlik getir. Sen de bir selam ver.
Getir. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuriye balık kızar diyor, imade yapmış. Ben bir akşam namazımı kılacağım. Haydi iyi akşamlar size. Gelin. Kızım geleli rahatım. Yemeğimi pişiriyor, çayımı pişiriyor vallahi.
Evimi pırıldatıyordu.
Ev evimi tertemiz yapıyor. Ben bahçe bu ev.
Vallahi.
Yemek. Haydi iyi akşamlar bacılarım, kardeşlerim size.
<laughs> Buradan hepinize selam ederim. Saygılarımı sunarım. Can dostlarım, can ailelerim. Görmüş olduğunuz gibi balığımı kızartıyorum yine. Yemeğimi yaptım. Buyurun gelin yiyelim canlar. Bir de beni sevmeyeniz, sevmeyenler varmış arkadaşlar. Sevmeyenler izliyormuş. İzlen, izlen yani. Şey der, bir pirket yerine geçer her, her izlemeniz. <laughs> Canlarım size şey değil, lafım sizlere değil. <laughs> Birkaç kişi beni izliyormuş da onun da duyumunu aldım. İzlesinler beni sevmeyen birkaç kişi. İzlesinler, onların izlemesi de bir pirket yerine geçer. Sağ olsunlar. Çok çok sağ olsunlar vallahi. <laughs> Beni sevmiyorsunuz, benim şeyimi niye izliyorsunuz videomu? Benim anlamadığım da o yani. İşime de kimse iş uyduramazdı, aşıma da kimse aşı uyduramazdı. Can dostlarım. Heh. Ama işte böyle. Ne diyeyim? Bir şey diyemiyorum. Bu arada şeyimi de buldum arkadaşlar. Döndüreceği annem öyle arayıp duruyordu kaç gündür. Hı.
Ben işimi de görürüm, aşımı da görürüm. Vaatın birinde giyimiyelere de gittim. Ondan sonra tarla işlerimi de yaptım. Ama şimdi işte kalp hastası ittiler, tansiyon hastası ittiler. Şimdi bir işe gidemiyorum. İşe gidiyorlarmış da ne bileyim ne yapıyorlarmış da arkadaşlar. Gidemiyorum. Gitsem ilin tarlasında yıkılırım, kalırım. Korkuyorum, iki çocuğum var. Daha bekar. Kızımın birini verdim ama iki çocuğum bekar daha. Canlarım benim. Çocuklarım için dimdik ayakta duracağım, dimdik. Kuzularımın uçun. Babaları attı, anaları da tuttu onları. Allah'ımın izniyle bu evimi de yaptıracağım. O kuzularımı da başımın altına alacağım. İnşallah önce Rabbimin izniyle sonra sizlerin izninizle. Rabbim önce illere versin evi barkı, sonra bana versin arkadaşlar. Elimi açıyorum Rabbime. Rabbim büyüktür. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Arkadaşlarım buyurun gelin vallahi. Öyle bir yemeğim olmuş ki. Şöyle şey diyeyim de koyayım da arkadaşlar suya dursun. Annemle babam namaz kılıyor. Rabbim kabul etsin. İnşallah ben de ekmeğimi yiyeyim öyle şey diyeyim. Kılayım. Aman ekmeğimi yiyeyim diyorum arkadaşlar. Suramı sereyim. Heh. Şöyle canlarım benim. Yemeğimiz de böyle patlıcan yemeğimiz. Sizlere doğrarken şey ettim, çekeyim dedim bir de yani pişirdir, pişirdikten geldi çekeyim dedim. Çok şükür Rabbimin bugünkü verdiği nimetlere. Çok şükür, binlerce kez şükür. Balığımı da kızartayım arkadaşlar. O gün aldıydık işte arkadaşlar da üç dört parça kaldıydı. Onu da dolaba koyduydum. Patlıcan yemeğinin yanına dedim bir de şey yapalım. Ee, balık kızartayım dedim. Bugün de böyle yesinler.
Yeni gelen abonelerim var. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Sizler benim ailemsiniz. Ailem. Çok sağ olun bacılarım, kardeşlerim. Hepinizden Allah razı olsun. Bir video daha atayım dedim arkadaşlar sizlere. Birini az önce attım. Bayağı yarım saat neyim oldu herhalde atalı. Bir de böyle bir video atayım dedim. Buradan hepinizin anneler günü kutlu olsun can dostlarım, can ailelerim. Kaç gündür vallahi aklıma geliyor, videoya başladım unutuyorum. Aklıma geliyor, videoya başladım unutuyorum arkadaşlar. Anneler gününüz kutlu olsun. Bütün ölmüş annelerimizin, babalarımızın mekanı cennet olsun inşallah. Mekanları cennet olsun. Bunu da şuraya koyayım. <coughs> Havada kararmış arkadaşlar. Şey diyeyim diyordum da. Dışarıyı da şöyle bir göstereyim diyordum. Baba hava pek mi karardı? Hava çok mu karardı? Görünmez mi ki? Şöyle bir etrafa tutsam. Şöyle tutayım bakayım. Görünüyor mu ki? Ha bir de etrafı tutayım diyordum da.
Beni iki senedir tanıyorsunuz can dostlarım. İki senedir tanıyan canlarım var. Her şeyimi biliyorsunuz, her şeyimi gördünüz, her şeyimi. Hiç ilk günkü gibi hiçbir zaman değişmedim, değişmem de. Ben nasılsam öyle çıktım karşınıza, böyle de devam ettireceğim canlarım benim. Benim ailem de böyle biri, yani böyleler. Hiç değişemezler. Biz nasılsak öyleyiz. Arkadaşlar. Allah razı olsun anamdan da babamdan da. Binlerce kez razı olsun Rabbim. Babama da kimse uyamaz, anama da kimse uyamaz.
Ya tuğramızı serin mi kızım?
Feramine ben şeyi koydum, yemeğe koydum.
Ee, ha, haydi buyurun gelin akşam yemeğine.
Ondan sonra balığı. Gelin arkadaşlar, vallahi yiyelim, içelim, sohbet edelim, canlarım benim.
Allah buyurun.
Şey ettim anne, yemeğe koydum ben soğusun diye.
Tamam.
Onu götür. Ben yemeyeceğim. Ben az önce yedim ya. Çok öyle düründüm, soğan düründüm.
Ben yine de balıktan ne atıştıralım gel.
Yumurta da yedim.
He.
Ha balıktan şöyle öylesine atıştırırım. Arkadaşlar balığı da o gün biz kavurduk. Baharda yoğurdu. Bahar şeydeydi. Kar, bacısının orada. Kardeşinin orada diyorum. Bacısının oradaydı. Ondan sonra babam Bahar'ın hakkını ayıttırdı dolabımıza. Hepsini dedi kavurman, çocuğun hakkını ayırın bakayım dedi. Ben de ayırdıydım işte. Onu da fazla ayırmıştım. Şimdi iki parçasını Bahar yer. Bir kalanını da yine biz yedik. Oo. Biz bu balığı çok severiz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Hele unda kavurdum mu Bahar nasıl sever? Çıtır çıtır oluyor. Hı? Babam Bahar'ın hakkını ayırır, ayıttırır. O olmasın ne yiyecek yiyelim arkadaşlar. Bektaşımın da, Bahar'ımın da hakkını ayıttırır babam. Çocuklar olmasın yani, çocukların hakkını çorabı koyun diyor. Önceden bana da öyleydi babam. Eve iyi bir şey aldı geldi mi motorundan getirirdi benim evim, eve şey der bana verir ki gelirdi.
Benim babam böyle bir baba işte arkadaşlar. Bahçeden zepse meyve çık, zepse meyve çıktı mı ilk önce bana getirirlerdi. Çocuklar bir yesin, çocuklar bir yesin dedi babam. Bunu da göndereceğim ince arkadaşlar. Bu videomu da göndereceğim. Kaç gündür, bayağı iki üç gündür iki video atamıyordum. Az sonra bunu da göndereyim. Allah razı olsun hepinizden, reklamlarımı atlamadan izleyin can dostlarım. Biliyorsunuz, görüyorsunuz, ben de buradayım. İnşallah evim olacak. Evimi yaptıracağım. Bir faydam oluyorsa ne mutlu bize demiş bazı arkadaşlarımız, yorumlarımıza yazmışlar. Olmaz mı can ailelerim benim, olmaz mı? Yorumlarınız da benim için önemli. Beğenilerinizin, beğenileriniz de önemli. Çok çok önemli hepsi arkadaşlar. Videomu az atlaman izlerken o daha bir önemli. Çok sağ olun. Sizler beni böyle şey diyorsunuz. Rabbim de sizlerin bütün dileğinizi, isteğinizi kabul etsin. Versin. İnşallah. Sizler bizi sevindiriyorsunuz, benim yavrularımı, beni. Rabbim de sizlerinize ne isteyeniniz, ne dileğiniz varsa kabul etsin. Anne, serdin mi? Ha, tamam. Az bir şey kaldı, kavrulsun. Kim o?
Hadi babam.
Hı. Em Nuriye kıldı mı namazını?
Kıldı.
İyi.
Namazları kıldık. Allah'ım kabul etsin cümlemizin.
Amin inşallah anne, inşallah.
İşin, dostun, herkesin.
Amin.
Buraya seni nerede buldun?
Anne şura bak bak. Şu koltuğun oraya bak.
Yok. Ha dur dur.
İyi kimde? Ha şurada.
Buldum.
He hele orada ya.
Koltuğun oraya koymamazsın ki. Şuranın şeyin arasına koyayım.
<laughs> Tamam işte diyorum ya, oraya bak diyor. Şu limonu neyi nereye kaldıracak, portakal neyi babam pazardan getirmiş.
Getir şunu. Dolaba koyar ama dolaba konmaz o. Şöyle bir iliyenimizin içine koy.
He. Anne ekmek gidecek herhal.
Sonra koy. Götürdüm ben ekmeği de. Hı hı.
Götürdün mü? Hı.
Ben şu sahne alıyorum balık unladığı balık.
Onu al. Ben de şu tavadan <coughs> getiririm.
Şunun içine basıyorum.
<coughs> Koy anne koy. Yıkanacak zaten. Şu babamın çıtlığını da al. Çıtlık yolmuş bak hele.
<laughs> Çıktı.
Biz şeydeydik, aşağıdaydık. Baba ne uğruyorsun dedim, çıtlık yoluyorum der. Vallahi götür de iyisin bu bacığım.
Kaşık.
<laughs> Götür. Ha kaşıkları al.
Kaşık.
Şu balığımıza bakın. Ay anne fayans nasıl kayıyor?
O hayır.
Düşüp ne etme, buranın halısını unutmuşsun aşağıda. Onu bir getireyim.
Bismillah.
Hüseyin'e dedim duyurdum. Hüseyin de herhalde yorulmuş. İnmedi de. Buraları sildim süpürdüm arkadaşlar. Şöyle balığımızı göstereyim.
Niye?
İyi anne.
Yıkamam mı?
İyi kimde?
Vallahi ben yıkamazsan ediyorum.
Ha amanı. <laughs> Baba baba.
Vallahi.
Şöyle arkadaşlar bakın, koltuğumun yerini şu tarafa çektim. Mutfağımızı tertemiz parlattım. Şöyle çekmecemizi de buraya koydum. Geçen bir iki arkadaşımız yorum yapmışmış. Abla çekmeceni dolabın dibine koy diye. Bu şekil bugün buraların gillerini değiştirdim, sildim, süpürdüm, viladaladım.
Hayır şimdi.
Çok güzel oldu. Şöyle can dostlarım. Annem, anne sen ne oluyorsun?
Yıkıyorum.
Kendini niye dışa çıkardın ya?
Ben
Nasıl sünmüş kız? <laughs> Allah! Bir de şu salonumuzu şey edeceğim, ince balığımızı kızartayım.
bugün ben ye yani.
Bir bura kaldı, çektireceğim arkadaşlar. Odalarımızı neye çektirdim.
Aç bakayım kızım.
Dur geçeyim.
Hadi gel bakayım.
Böyle canlar. <laughs> Ey Barış Hüseyin diyor bak hele. Hepsini şey diyorsun anne, sayıyor. Hepsinin adını sayıyor. Barış gitti. Şimdiye Barış yolda herhalde. Bütün yolcularımıza Allah'ım yol açıklığı versin inşallah. Bahar. Ne diyorsun? Ha şeye bak hele, şu e, cama kene girişimize neye bak hele. Üstü. Buyurun kardeşim. İyi. Gelip suyu mu ne bileyim vallahi bitti mi var. Varmış varmış getir. Bardak var mı odada? Hı. <laughs> Tamam, pişti arkadaşlar. Bunu da götürelim. Benim içim rahat, çok rahat, çok rahat. Anamın babamın evindeyim. Yani içimde rahat, kalbimde rahat. Buradan gönderi yapayım birkaç kişiye de içim çok rahat. Ey baba!
Anne video bitti mi?
Gitti de bir diye çekiyorum kızım arkadaşlarımız.
Açtın mı reklamlarını falan?
Canlara bir diye çekiyorum. Şu süpürgeyi bir al bakarım oradan.
Reklamlarını falan açtın mı?
Açtım kızım, açtım. Bak hele. Ne istiyorsun baba? Ha, su.
Ne gördün? Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Can dostlarımıza.
Nasılsınız? İyi misiniz? Günümüz nasıl geçiyor?
<laughs> Arkadaşlar, Baharım da iyi şükür. Al Bahar.
Gidecek bir şey var mı?
Tuz istiyor büyük babam da. Şey, öbür tuz nerede ki?
Yanmış biraz.
Yo yo onu şey ettim.
Gidecek bir şey var mı?
Bak büyük babam senin hakkını koydu kızım, gördün mü? <laughs> Ayettirdi, geçen balık almış evvel gün iki üç gün oluyor.
Ne? Şurada yok mu anne? Şurada vardı.
Kızım orada var mı? Varsa onu götür o zaman. Öbür şey.
Vardı, nerede?
Ha, varmış. Var hele canım, var diyordum. Götür kızım, götür. Heh. Ben bunu da böyle getireyim, bir diğer tabak batırmayayım, öbür tabağın üstüne koyayım. Al Bahar. Al kızım, şu senin balığın. Onu da sen ye, otur. Büyük baban hakkını ayıttırdı bak senin. Bahar gelir yarın dedi. Çocuğun hakkını ayırın dedi. Yemeğimizi de şuradan alayım arkadaşlar. <coughs> Aman diyeyim, şu fayanstan geçerken dikkat edin kızım, şura bir kayıyor. Düşeceğim.
Limon götürmem istiyorum.
Götür götür limonu seven sen balığına. Götür de sık dayı kızım haydi. Haydi anam haydi kuzularım haydi.
Kapanışı yap istersen.
Kaç dakika?
Bayağı olmuş.
Oo, bayağı da olmuş. Bahar ben görünüyor mu şöyle?
He.
<laughs> Arkadaşlar bu videomu da sonlandırayım. İkinci videomuz geliyor. Bol bol izleyin, bol bol beğenilerinizi yapın, bol bol yorumlarınızı yapın.
Şimdi mi atacağım?
He, reklamlarımı reklamlarımı atlamadan izleyin. Buradan hepinize kucak dolusu selamlar ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bay bay. Canlarım benim, kendinize iyi bakın.
Bunu yarın akşam canlar.